Merhaba arkadaşlar. Çocuğumuzun ayağı kırıktı biliyorsunuz. Gece yarısı getirmiştik yağmur altında. Şimdi hocamız ameliyata alacak. Ameliyata almadan önce kan tahlillerine bakacak.
Diğeri de.
Kanı alındı şimdi. Şimdi tekrar antibiyotiğini vuruyoruz. Zaten 2-3 gündür antibiyotik tedavisi görüyordu. Demek ki o antibiyotiği de görmeseydi şimdiye kadar çocuk çok daha zorlanacakmış yani. Böyle yani. Bilginiz olsun. Artık 2-3 gün daha ameliyatını şey yaptık. Ne derler ona? Erteledik. Antibiyotik iğneleri vuruluyor. Şimdi arkadaşlar kan sonuçları çıktı. Hocamız diyor ki abi diyor bu kan sonuçları çok kötü çıktı diyor. Enfeksiyon var diyor. Bu şekilde ameliyata alamam diyor. Bu çocuk için iyi değil diyor. Antibiyotik zaten tedavisi görüyordu. Antibiyotik tedavisi devam etmeye yani devam edeceğiz diyor. Doğru mu anlıyorum hocam?
Aynen öyle.
Kaç günde hocam?
Bu 3 gün devam edeceğiz. Sonra tekrar kan alıp bakacağız.
Tamam. Arkadaşlar 3 gün daha antibiyotik tedavisi uygulanacak.
Penisilin yapıyor muydun?
Daha sonra bakacağız artık nasıl bir yol izleyeceğiz. Allah'ım korusun inşallah. O da son iğnemiz. Musa amcası ona bol bol güzel... Tamam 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 tamam. Musa amca ona bol bol güzel yemekler yedir. Tamam Musa amcası. Bak Musa amcası yedirmese valla seni sosyal medyada linç edeceğiz.
Yok hocam, yedireceğim ben.
Tamam hadi bakalım.